Havadiskolik. Anında haber, anında bilgi.
Bayraktar T B üç, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Türkiye'nin yerli ve milli hava araçlarından olan Bayraktar T B üç göklerle buluştu. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, T B üç SİHA'nın ilk uçuşunu gerçekleştirdiğini açıkladı. Dünyada savaş stratejilerini değiştiren yerli ve milli İHA SİHA'lar her alanda başarılı faaliyetler göstermeye devam ediyor. Üretilen insansız hava araçlarıyla artık kendisini dünyaya kanıtlamış olan Türk savunma sanayisi, Bayraktar T B üç ile de önemli bir mevkiye ulaşmış olacak. Bu yıl İstanbul Atatürk Havalimanı'nda gerçekleşen Teknofest'te ilk kez halka açık sergilenen Bayraktar T B üç ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Geçtiğimiz günlerde hızlı koşu testini tamamlayan Bayraktar T B üç bugün Keşan'da iki saatlik uçuşu tamamladı. Kısa pistli gemilere iniş kalkış yapacak olan Bayraktar T B üçün bir saat süren ilk uçuşu dünya havacılığında yeni bir dönemin cisi oldu. İlk uçuşunda T İ tarafından yerli olarak geliştirilen P D yüz yetmiş motorla havalanan Bayraktar T B üçün kullandığı ve yüz yetmiş beygir güç üreten motor deniz şartlarına uyumlu geliştirildi. Bayraktar T B üç fiziksel özellikleri: Yükseklik iki nokta altı metre, kanat açıklığı on dört metre, uzunluk sekiz nokta otuz beş metre, faydalı yük kapasitesi iki yüz seksen kilogram, maksimum hız yüz altmış knot, kalkış ağırlığı bir nokta dört yüz elli kilogram, seyir hızı yüz yirmi beş knot, havada kalış süresi yirmi dört saat, görüş hattı ve görüş hattı ötesi haberleşme, otomatik iniş ve kalkış, kısa pistli uçak gemilerinden iniş ve kalkış.
Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.